Merhaba, bugün Ginger'la size sıcak çikolata yapacağız. Ee, Ginger tanıştırayım, Gingerbread Cookie. Ee, bugün sıcak çikolata yapmamızın nedeni bence Aralık ayına giden en güzel içeceğin sıcak çikolata olması. Aralık ayı benim için hani yılbaşından dolayı en sempatik aylardan biri. Normalde yaz insanı olmama rağmen kışın aralığı çok seviyorum. Bu ay benim için böyle kırmızılar, süsler, ev sıcaklığı demek. Ee, dolayısıyla sıcak çikolata da bu, bu ortama çok güzel gidiyor açıkçası. Fazla kaçırmamakta yarar var tabii kilolar açısından. Ama e, beraber arkadaşınızla, eşinizle, ailenizle keyif yapmak için, hoş sohbet, muhabbet için en güzel içecek sıcak çikolata. Hakikaten çok çok iyi geliyor bana. Bugün de sizinle çok pratik bir tarif paylaşacağım. Hep beraber eğlenceli bir video çekmeye çalışacağız. Şimdi size malzemeleri de tanıtayım. Benim vereceğim tarif iki kişilik bir tarif olacak zaten. Bunun için e, bir kapta iki su bardağı sütü ve iki yemek kaşığı kakaoyu öncelikle kaynatıyoruz. İsteğe bağlı siz şeker de koyabilirsiniz ama ben başta koymamayı tercih edeceğim. Eğer sonunda şekersiz gelirse içine biraz zaten şeker koyarız. Ee, o yüzden bir kapta süt ve kakaoyu kaynatırken diğer bir kabın içerisinde de yarım paket kremanın içerisine yarım paket e, çikolatayı eriteceğiz. Biz normalde e, daha çok sütlü çikolata seviyoruz ama tarifte bitter çikolata diyordu. O yüzden ben yarım paket yapacak şekilde her ikisinden de biraz karıştıracağım. Sütlü ve bitteri beraber kullanacağım. Ee, daha sonra bu iki kapta kaynattığımız karışımı birbirine karıştıracağız ve daha sonra içebiliriz keyifle. Tarifimiz bu kadar zaten, çok kısa ve birazdan işleme başlayacağız zaten. Umarım seversiniz siz de. Oh, mis gibi de kokmaya başladı kakao. Çok güzel geliyor kokusu. Kamera arkasına ben geçtim. Şimdi keyif yapma zamanı da Ali'de. Hadi Ali al bir yudum bakalım güzel miymiş, nasılmış? Güzel mi kokuyor?
İlk etapta çok güzel kokuyor. İnşallah kokunun hakkını verecek. <laughs>
Nasıl?
Valla ilk deneme için on üstünden sekiz buçuktan dokuz diyebiliriz sanırım. İkinci denemede ona erişeceğini ümit ediyoruz. <laughs> Ee, sıcak çikolatanın yanında Noel Baba'yı da <laughs> olayımızı tatlandıralım.
Afiyet olsun. Noel Baba'yı bence yemeyelim ama. <laughs> Noel Baba çok şık.
Şöyle bir küçük ısırık alayım şuradan ya.
Bence Noel Baba'yı yemeyelim yani. Sen sıcak çikolatanı içmeye devam et. Afiyet olsun sana.
<laughs> Bu sıcak çikolata için emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Sizlere de afiyet olsun. Evde yapacaklara da afiyet olsun. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.